Dünyanın gözünün çevrildiği Süveyş Kanalı'nda yeni bir gelişme daha yaşandı. Kanalı kapatan dev gemi kurtarıldı. Mısır Cumhurbaşkanı Müsteşarı Süveyş Kanalı'nda karaya oturan geminin yüzdürüldüğünü söyledi ancak henüz kanal gemi trafiğine açılmış değil. Ayrıntıları hemen aktaralım. Süveyş Kanalı 400 metre uzunluğundaki dev konteyner gemisinin karaya oturması nedeniyle günlerdir kapalı. Süveyş Kanalı'nı kapatan konteyner gemisini kurtarma çalışmalarından önemli bir haber geldi. Dün geminin pervane ve dümeni çalıştırılmıştı. Yoğun çalışmalar sonucu dev gemi kurtarmaya çalışıldı. Ancak hayati önem taşıyan ticaret yolu henüz açılmış değildi. Yetkililer Süveyş Kanalı'nın ne zaman gemi trafiğine açılacağı konusunda açıklama yapmadı. Diğer yandan da geminin karaya oturma nedeninin şiddetli rüzgar değil, teknik bir sorun ya da insani hatası olabileceği vurgulandı. Kanalın kapanması nedeniyle şimdiye kadar zararın 55 milyar doları bulduğu bildirildi. Petrol ticaretinin sekteye uğraması da fiyatlara yükseliş olarak yansıdı. Petrol fiyatı %7'den fazla yükseldi. Kanalın her iki tarafından bekleyen gemi sayısı 320'yi geçmiş durumda. Bu arada kanal yetkilileri geminin karaya oturmasına sadece şiddetli rüzgarın yol açmış olamayacağını açıkladı. Soruşturma kapsamında insan kaynaklı ya da teknik hata ihtimalinin göz ardı edilmediği belirtildi. Ön soruşturmada mekanik bir soruna rastlanmadığı açıklanmıştı. Bir raporda elektrik kesintisinden de söz edilmişti. Ever Given adlı mega geminin 2019'da Almanya'nın Hamburg kentinde kaza yaptığı ortaya çıktı. Şimdi o bölgeye gidelim. Süveyş Kanalı'nda son durum ne bakalım. Son aldığımız bilgide orada bekleyen gemi sayısı 320'yi geçmiş durumda. 24 Mart'tan bugüne 5 günlük bir vakit geçti ve ancak bugün itibariyle dün gemi biraz doğrultuldu, düzeltildi. Ancak bugün itibariyle de Mısır'dan alınan bilgi, Mısır hükümetinden alınan bilgi, gemi yavaş yavaş yüzdürülmeye başlandı. An itibariyle o bölgede bekleyen gemi sayısı da 320'yi geçti. Oradaki yoğunluğu biz de ekranlarınıza taşıyoruz.